Sonunda sarılmak varsa özlemek fazlasıyla güzel. Sana yazamıyorum ama Allah biliyor ya, içim çürüyor hasretinden. Yine harabe bir şehri andırıyorum. Sokaklarım sessiz, ışıklarım sönük, caddelerim bomboş, sessiz. Başıboş geziyor yalın ayak düşlerim. Yalnızlık şehrimin adı ve ben bu gecede yine bir tek seni özledim. Dedim ya sevgili, bugün bir başka, bugün nedensiz, haddinden fazla özledim seni. Ey canımın diğer yarısı, seni özledim. Ben seni özlemeyi sevdim. Hasretinle parçalansa da yüreğim, hayalinle sokak sokak gezmeyi sevdim. Geçtiğim o yollarda senin karşımdan gelebilme umudunu sevdim. Buz tutsa da yüreğim, seni düşünerek sabahlamayı sevdim. Daha nasıl ifade edebilirim ki sana olan sevgimi? Özlemekten kalbimin ağrıdığı zamanlardayım. Bu şehrin bütün sokaklarına sinmiş yalnızlığım. Sensizliğin köşe başındayım. Avuçlarımda kırık dökük pişmanlıklar, avuntusuz çıkmazlara doğru yürüyorum. Bütün umutsuzluğuma inat yine seni arıyorum. Öyle bekledik işte, geleceğinden mi sanki, sevdamızdan? Sen orada, ben burada, söylenecek tek söz, seni çok özledim bir tanem.